Dünyamızda, günümüzde dünyanın en önemli konulardan bir tanesi sudur. Ve e, su temel bir yaşam kaynağıdır. Ama şu da bir vaka ki küresel ısınmaya bağlı iklim değişiklikleriyle beraber suyun artık çok büyük bir ihtiyaç olduğu, her zamankinden daha fazla korunması gerekliliği kaçınılmaz bir gerçektir. Yüzde yetmişi sularla kaplı dünyamızda e, maalesef ulaşılabilir içme suyu yüzde bir oranındadır. Ee, özellikle ülkemiz içinde, şehrimiz içinde sular ülkesi, sular şehri gibi bir algı olduğu için bunu özellikle paylaşma ihtiyacı hissettim. Tabii artan nüfus, hızlı betonlaşma su üzerindeki baskıyı giderek arttırmaktadır. Ee, tabii e, Uzmanlara göre e, suyla alakalı bu talep artışı iki bin elli yılında şu günün tahmini olarak iki katına çıkacak gibi. E, aynı zamanda tarımda halen uygulanan sulama, zirai ilaçlar ve kimyasal e, kullanımı da suyun e, tekrar kullanılması noktasında maalesef engel teşkil etmektedir. Üzülerek söylüyorum ki ülkemizde su kıtlığı yaşayan ülkelerden bir tanesi. Böyle bir gerçeklik var. iki bin otuz yılında ülke nüfusumuzun yüz milyon civarında olacağı tahmin ediliyor. Bu durumda kişi başına düşen su miktarı bin metrekübe düşecek ve su kıtlığı yaşanma riski bulunmaktadır. Ee, dolayısıyla kentlerimize içme ve kullanma suyu olarak evlerimize iletilen sular iletim hatlarında kaybolmakta, yani kayıp kaçak çok fazla miktarda, onu da burada ifade etmek istiyorum. Ee, Türkiye sanılanın aksine çok su zengini bir ülke değil. Bunu ben biraz rakamlarla ifade etmek istiyorum. iki bin on sekiz yılı nüfusuna göre kişi başına düşen bin üç yüz altmış altı metreküplük su miktarıyla su sıkıntısı çeken bir ülke kabul edilmektedir. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre iki bin on dokuz sonbaharında geçen yılın aynı mevsimine göre yağıştaki azalma oranı ortalama yüzde kırk yedi. Bursa'nın da içinde bulunduğu Marmara bölgesinin sonbahar mevsimi yağış ortalaması yüz doksan milimetreden maalesef seksen dokuz nokta altı milimetreye düştü. Yani yarı yarıdan daha aşağı ve e, yağışlarda mevsim normaline göre yüzde elli üç ve geçen yıla göre yüzde elli beş oranında bir azalma söz konusu. Son on beş yılın en düşük seviyesi, son yüz yılında en kurak beşinci mevsimi. Onu da burada ifade etmek istiyorum. Netice olarak suyun geleceğiyle ilgili yapılan bilimsel araştırmalar ve yetkili kurumlar tarafından açıklanan bulgular durumun vahametini ve ciddiyetini açıkçası ortaya koymakta. Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSİ Genel Müdürlüğü kanalıyla Bursa'nın bugün e, sağlıkla tükettiği ve yarın da ihtiyaç duyacağı suyun etkin bir şekilde yönetmek için e, canla başla çalışıyoruz. Yatırımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Toplum genelindeki su tasarrufu bilincinin sağlanması doğrultusunda geliştirilecek uygulama, yöntem ve argümanlar gerçekten büyük önem taşıyor. Büyükşehir Belediye'mizin vizyonuyla sağlıklı su temini noktasında e, kesintisiz içme suyu temininin sağlanması doğrultusunda e, ciddi bir yoğunlaş, ciddi yoğunlaşmış durumdayız. Bu kapsamda yıllar itibariyle içme suyu hatlarında gerçekleştirdiğimiz yenilik ve iyileştirmelerle kayıp kaçakları ciddi şekilde önledik. bin dokuz yüz doksanların ilk yıl, bin dokuz yüz doksanların ilk yıllarında e, yüzde altmış beşler seviyesinde olan kayıp kaçak hamdolsun bugün yapılan, bugüne kadar yapılan yatırımlarla yüzde yirmiler seviyesine geriledi. E, su kaçaklarındaki tasarrufumuz günümüz itibariyle şehrin beş aylık e, neredeyse su tüketimine eşdeğer konumda. İnşallah bu yıl İnegöl, Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey'de gireceğimiz komple altyapıyla beraber e, kayıp kaçakları daha fazla kontrol alma noktasında ciddi mesafe kat edeceğiz ve ben şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Biz e, Büyükşehir Belediye'mizin geliştirdiği strateji, yaptığı çalışmalar, vizyoner ve bakış açısıyla biz e, su ve kanal idareleri arasında otuz büyükşehir arasında bu konudaki en açıkçası e, e, tecrübeli, en e, önde gelen belediyelerden bir tanesiyiz. Şunu ifade edeyim ki iki yüz seksen üç parametre ile TÜRKAK'a üye e, akredite belediyeler arasında biz birinci sıradayız. Bu noktada da böyle bir ayrıcalığımızın olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Su tabi bizim için olmazsa olmaz. Su hayat demek. E, suyun değerini ve kıymetini bilerek yarınlarımıza emanet edeceğimiz çocuklara yaşanabilir bir dünya bırakmamız gerekiyor. Ben o, bu vesileyle yirmi iki Mart Dünya Su, Su Günü'nün tüm canlıların ortak yaşamsal kaynağı olan e, su kaynaklarımızın korunmasına, sahip çıkılmasına, bunun gerçekten bize bir emanet olduğunu ve bu emaneti de gelecek nesillerimize en güzel şekilde teslim etmenin hesabı içerisinde olmamız gerekliliğini burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Biz üç milyon elli altı bin nüfusuyla Türkiye'nin dördüncü büyük şehri olan Bursa'mızın tabii ki suyla alakalı sıkıntı yaşamamasını arzu ediyoruz. Özellikle koronavirüsünün dünyada çok çok konuşulduğu, sıkıntılarının yaşandığı bu süreçte de suyun, su kullanımının, suyla temizliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha çok net bir şekilde gördük. Ama bireysel olarak her birimizin bu noktada üzerine düşen sorumluluklar var. Tüm hemşehrilerimizden bu bilinçle hareket etmelerini bir kez daha istirham ediyorum. Bu vesileyle de bugüne kadar yapılan çalışmalarda emeği geçen tüm belediye başkanlarımıza, belediyedeki, BUSKİ'deki yönetici arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İnşallah BUSKİ marifetiyle Bursa'nın su organizasyonu, altyapı organizasyonu daha büyük adımlarla yoluna devam edecek diyorum. Saygılar sunuyorum.
Katı maddeler kalıyor, kum üzerini kaplıyor, kum içeriden sonra suyu geçirememiş oluyor. Bu sefer geri yıkama yapıyoruz aşağı. Orada şimdi araba kendi suyun üzerinde yıkıyoruz.
Ola ki bir kimyasal bir e, temas olur diye ham sudan numune alıyoruz başkanım. O su ham suyla yapıldığında zaten izliyoruz onu. Böyle bir şey olursa da bu laboratuvarı bu şekilde de.